Salamlar dostlar, kanalıma xoş gəlmisiniz. Mən məktəbdən gəlmişəm. Nəzirinə bağçadadır. Nəzirin günüm payız bayramıdır və, və müəllimlər onlara təhsilib ki, MD qonça düzəltsinlər. Biz də burada meyvələrimiz az olsa da biz belə konfetlər falan filan əkəcəyik hazm meyvələrimiz var ki, məsələn, kiivi də, banan da. Bunlar yoxdur. Ona görə biz konfet, qoçunduq, ən də biz konfet, qozluluk, belə şeylər qoyacağıq və ən əsası da biz marketdən bir, belə bir qab aldıq. Sonra isə YouTube-dan, internetdən, YouTube-dan, internetdən belə parça şəkillər çap etmişik. Nəzirin də, Nəzirə də meyvələrin söhbəti haqqında rol verilibdi. Nəzirin burada əri yox olacaq. Onlara aid bir neçə cümlə var. Elə bir şeylər oxuyacaqlar. sonra burada böyle bir şeyler var yapaklar. Ben Hanize ait böyle ya, bir yapaklar çıkartmışım. Burada da en sevdiğim şey oldu ki ben işeti çıkartmışım ve bunları kesip düzeldeceğim ve kısa kısa hasta yekunda size göstereceğim. Sebebimizi payzayın ne sebebimizi göstereceğim. Şimdi ben başlayacağım bunları düz kesmeye. Ben kestim, şimdi yapağımın kıraklarını keseceğim. Dostlar bunlar diyor zirvingler, bunlara bakın bir. o oya. Dervişler, dervişler. Bakın, dervişler. Derviş, akbalacalar da var. Bunu götürdüm. Bir bir götürüp bunları yapıştıracağım birbirlerine. Mesela böyle bir şeyler fikirleşmişim. Mesela kitapları böyle iki iki buraya yapıştırıyor. yaprakları böyle koyuyor. Böyle böyle bir şeyler düzenliyor. Aziz dostlar biz gece yattık Nazim ve ben ve indi anam gece ıı, düzeldi. Ve bize de sürpriz oldu. Çok güzeldi. Ben bayıldım sebete. Bakın burada. Ben bu zon tükeni çok bayıldım. Bu zon tükeni gözelliği nezme de olacak. İçinde de gaz var. Banan var. Banan yap Bunu yapayım Ve... Ve nezle Gözleri yolunu tarzına hazırlamışım. Benzeş konumuzu yapıp da. Gözümü bilin bu evin yolunu tarzını ben çok beğendim. Ben size bir şey de göstereceğim. Benzeş konumuzu yapıp ve Ay Paris Bayramı'na göre böyle bir çanta var. Ben bunu çok sevdim. Bakın. böyle bir şarkı başı var en sevdiği şeydi. Nazım ama buna ıı, e, topuklu ayakkabı deyirdi ama bu tabi ki keşkidir. Ona el öyle. Şimdi giy giyindireceğiz. Görün ne iş görüneceğiz. Bunlar ya ya. Ayın giyindirmiş ve dünyanın en şirin, en balıklı olduğu Günəş öz şüaları ilə mehvələri isindirirdi. Bu şeydik. Bu mehvələr yavaş-yavaş içməyə başladılar. Onlar özlərini tərifləməyə başladı. Bu zaman alçaq sözlər başladı. Günədə məngə gözəl Ele bu zamanlar bunu eşitçe dillendi. Heç tanısan, heç tanısan ben bu kadar özümü tarifledim. Senin gelede adıva bakın adam gündüzde bal ye. Benim denelerim gövde çulduzlara benzeye. Ele bu sözleri eşitçe eri kışkırdı. sən yenə qəndi bəs qadını yeyə tərs adam atmır ona qoyub ayəncə at qırnızıdır arud irəli çıxıb dedi hər halayiq olsaydı adı almıyor al qoyadılar məni isə hər səhərlə eşqafa hər dərdi dəvar birdən üzüm hissənib dedi ey dəlikdən bassı aman da nə oldu sərabda heyva bunu eşidcək ürsünnün rəngi sap sarı oldu ağzımı yox səndən ağzım şadabım sən başı gedərəm qız bağ bağçanı mənim mənim üçüyəm meyvələri beləməyə başlayırdım o meyvələrin dillərini bilir onlara qulluq edirdi qolları suvarmağa başladı. Bu zaman günəş öz şüaları ilə meyvələri isindirirdi. Bu şey idi. Və meyvələr yavaş-yavaş yetişməyə başladılar. Onlar üzlərini tərifləməyə başladı. Bu zaman alçaq sözlər başladı.

hədiyyən qonşi bən qadını yeyə tərs qadın ye, atmır amma qoyub ayəncə aq qanızıdır arif irəli çıxıb dedi tərifə layiq olsaydı adını almırıq al qoyalar məni isə hər həftəyə heç nəpa hər dədə dəvam üzüm ev dedi. Elif'im bittim baktığı sarı zengi sarılmış. Düzü sonra başkalarına oldu. <laughs> ne bilesin de hemen yani, da memnun olur, serap da. Heyva bunu eşitecek. Iç Hüsnü'nün <laughs> rengi sapsarı oldu. Ağzını yok. Senden ağzından şarap Sen başı çizelim. <laughs> Tüm bağ baktanım benim ben. <laughs> <laughs>